Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu Neveser terkibi. Hemen örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede'ye ait Zencir usulü Neveser Murabba. Murabbayı Neva perdesinden başlanmış, Eviç perdesine bir anda atlanmış, dik bayat ya da Hisar perdesiyle Hicaz perdesine kadar inilmiş, ardından yine Neva perdesi üzerinde Hicaz sesleriyle devam edilmiş. Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış, Hicaz perdesine tekrar inildikten sonra Gerdaniye perdesi yine yakalanmış. Neva üzerindeki Hicaz seslerine dolaşıldıktan sonra bir anda Sümbüle perdesi yakalanmış, ardından yine Neva perdesine Hicazlı gelinmiş. Neva perdesinde kalınarak seyre devam edilmiş, bir anda Muhayyer perdesi yakalanmış. Eviç perdesiyle Gerdaniye perdesinde bir kalıştan sonra bir anda Neva perdesine atlanmış. Neva perdesi üzerinde zengüle sesleriyle seyre devam edilmiş. Neva perdesine tekrar bir kalıştan sonra Nikriz edasıyla Rast perdesine gelinmiş. Tekrar Neva perdesi yakalanmış. Yine Neva perdesi üzerindeki zengüle edasıyla seyre devam edilmiş. Bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Sümbüle perdesine atlanmış. Eviç perdesinde bir kalıştan sonra Neva perdesine Hicazlı inilmiş. Hicaz perdesinden Neva perdesine çıkılmış. Rast perdesi üzerindeki nikriz sesleriyle seyre devam edilmiş. Neva perdesi yine yakalanmış ve tekrar nikriz seslerine dönülerek rast perdesinde cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Hammamizade İsmail Dede Efendi'den. Neveser Nakış Yürük Semai. Yürük Semai Neva perdesinden başlanmış. Neva perdesi üzerindeki zengüle edasıyla seyre devam edilmiş. Bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Tekrar Neva perdesine gelinerek aynı eda gösterilmiş. Seyir Muhayyer perdesine kadar genişletilmiş. Neva perdesi üzerindeki zengüle seslerine devam edilmiş. Nikriz edasıyla rast perdesine inilmiş ve tekrar Neva perdesi yakalanmış. Rast perdesi üzerindeki nikriz seslerine devam edilmiş. En sonunda rast perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Numan Ağa'ya ait Berefşan usulüne Neveser Peşrev. Peşrev'e Neva perdesinden başlanmış. Neva perdesi üzerinde zengüle edasıyla dolaşılarak Hicaz perdesinde bir kalış yapılmış. Eviç perdesine çıkılmış. Tekrar Neva perdesine yine aynı eda ile gelinmiş. Ardından nikriz sesleriyle rast perdesine inilmiş. Mülazime bölümünde Neva perdesi yakalanmış. Rast Neva arasında nikriz sesleri gösterildikten sonra seyir Kabahisar ya da nerm dik bayati perdesine kadar genişletildikten sonra rast perdesine çıkılmış ve orada cümle bitirilmiş.
Son örnek eserimiz Yusuf Paşa'ya ait ağır hafif usulünde Neveser Peşref. Peşrev'in birinci hanesine Neva perdesinden başlanmış. Dügah perdesine Hicaz sesleriyle inildikten sonra yine Neva perdesi yakalanmış ve Neva perdesi üzerindeki zengüle sesleriyle seyre devam edilmiş. Ardından Rast perdesine Nikriz edasıyla gelinmiş, Neva perdesi yakalanmış. Neva üzerindeki zengüle seslerine devam edilmiş. Mülazimeye Gerdaniye perdesiyle başlanmış. Yine Neva perdesi üzerindeki zengüle sesleriyle devam edilmiş. Rast perdesine Nikriz edasıyla inilmiş. Neva perdesi yakalanmış. En sonunda Nikriz sesleriyle Rast perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Şimdi de Neveser terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Haşim Bey seyrin önce Hicaz ve Neva perdelerinden başladığını, Şuri yani Hisar ya da Dik Bayati, Evç, Gerdaniye, Muhayyer perdeleriyle Sümbüle'ye kadar çıktığını, aynı perdelerle tekrar Neva'ya indiğini, ardından Hicaz Kürdi perdeleriyle Dügah'a inip Yegah ve Irak perdelerini kullanarak Rast perdesinde karar verdiğini yazmaktadır. Bunun yanında terkibin mucidinin Derviş İsmail Efendi olduğunu da belirtmektedir. Tamburi Cemil Bey seyre Hicaz, Neva veya Hisar yani Dik Hisar perdelerinden başladığını, zemin, meyan ve kararının Nihavent seyrinde olduğunu ancak Nihavent'ten farklı olarak Hicaz ve Evç perdelerini fazlaca kullandığını yazmıştır. Cemil Bey Hisar tarifinde Hisar'ın Neveser makamının bir fasıla şeddi olduğunu belirterek farklı bir bilgi vermiştir. Burada daha önce de belirttiğimiz gibi Hisar Buselik demek istenmiştir. Arel, Nikriz beşlisinin tiz tarafına Neva perdesindeki Hicaz dörtlüsünün eklenmesinden hasıl olduğunu yazmıştır. Seyre ya Neva perdesindeki Hicaz dörtlüsünden ya da Nikriz beşlisinden başlar. Bu seslerde gezindikten sonra Nikriz beşlisiyle Rast perdesinde karar verir. Karadeniz genellikle seyre Neva perdesinden başladığını, Nimhisar yani Hisar, Dik Bayati ve Eviç perdeleriyle Gerdaniye, Muhayyer ve bazen Nim Sümbüle yani Sümbüle perdesine kadar çıktığını, aynı perdelerle Neva perdesine inerek burada kısa bir duruş yaptıktan sonra Nim Hicaz, Nim Kürdi yani Kürdi ve Dügah perdelerini kullanarak Rast perdesinde Irak perdesiyle karar verdiğini yazmaktadır. Karadeniz Neva üzerindeki hareketi Zengüle terkibine benzetmiştir. Kararı da Nikriz makamına benzer bir çeşniyle gittiğini belirtmiştir. Karadeniz ayrıca makamın bu iki makamın birleşmesiyle birleşik makam gibi göründüğünü fakat başlı başına bir ıskalaya sahip olduğundan birleşik makam sayılmayacağı açıklamasında bulunmuştur. Çünkü Karadeniz'e göre birleşik makamlar birleştikleri makamların seyirlerini yerlerinde aynen icra ederler. Zengüle çeşnisini Neva perdesi üzerine şet olarak yapılması da makama birleşik özelliği katmamaktadır. Karadeniz bunun yanında Neveser'in daha çok Nihavent makamının çeşnisini taşıdığını, bu sebeple Zengüle ve Nikriz makamlarının tesirinden kurtulduğunu belirtmiştir. Neveser terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Verdiğimiz tarifleri incelediğimizde terkibin aslında Neva perdesi üzerinde zengüle seyriyle başladığını anlıyoruz.
Bu seyir yerinde nikriz seyri ile rast perdesinde karara bağlanmaktadır. Tamburi Cemil Bey ve Karadeniz her ne kadar tariflerinde seyri Nihavent makamına benzediğini yazsalar da bu sadece seyrin akışı ile alakalı bir durumdur. Yani Dede Efendi'nin ve diğer eserlerin incelenmesi sonucu seyir içinde Nihavent seslerinin olmadığı anlaşılmaktadır. Sonuç olarak klasik eserlerde Nihavent seyrini oluşturan çargah ve nimisar yani bayati perdeleri Neveser seyrinde kullanılmamıştır. Neveser terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Terkip Dede Efendi'nin buluşudur. Seyrine neva perdesini kendine merkez alarak başlar. Neva perdesi üzerinde zengule edasıyla dolaşır ve tizlere doğru genişlemek istediğinde aynı araban terkibi gibi sümbüle perdesini alır. Ardından neva perdesine geldikten sonra nikriz seslerine geçerek rast perdesinde karar verir.